Oğlum bu tarafa geçin la. İlhan abi öbür tarafa geç.
Geçin bu tarafa tutalım şunu ya, gelin. Gelin gelin. Gel gel koş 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 tut. Tut ya, yürümeden tutulurdu ya. Tut hadi tut.
Nereye tutuyorsun hayvanı?
Tut. Tut.
Dur ya dur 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 dur.
Tutun abi, yat, yürü, şey yapın. Yere yatırın da dinlensin hayvan.
Bak gitmesin, bacaklarını bağlayın. Şuraya git.
Yavrum.
Tamam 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 tamam.
Bunu belediye itfaiyeye koyalım da bir arabaya.
Tamam abi, bunda da yara var ya.
Baba yara var bunda.
Tamam. Arabaya koyun abi. Tamam dursun dursun burada. Bir battaniye getirelim işte üstüne.
Örtem abi. Kızım. Hani kızım? Oh, rahat yere kavuştu.